Mülakata gelemezsin. Bu kostümle gelebileceğin tek yer sirktir, git.
Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydettim. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya.
Ben seni telefonuma oksijenim diye kaydettim.
Lan karbondioksitin olayım, sal beni ya, istemiyorum.
Utanmıyorsun da. Senin veli toplantına bile ben geliyorum.
Baba adı üstünde veli toplantısı ya. Ayrıca utanması gereken biz değil, sizsiniz.
O ne demek lan?
Koca koca adamlar burada oturuyorsunuz, arkamızdan atıp tutuyorsunuz. Utanmıyor musunuz?
iki bin yirmide çocuk yapılmaz. Hep senin yüzünden Fikri.
Ben ne yaptım? Ben mi yedim yarasayı?
Ben yedim yarasayı.
Cetvelin ucundaki özün bilmez.
Hangi ucundaki hocam?
Ne zaman başlar hocam?
Ne oldu, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim. Acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız. Dikkat et Fatih.
O zaman bir şey de karışma canım.
E Senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Ben konuşacağım hocayla. Bu neymiş ya?
Aynen ya. Her skece dansöz dansöz. Çok meraklıysan evinde oynat kardeşim.
Evet.
Allah.
Bana mı diyorlar bunlar?
Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın. Kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen.
Tanıdın mı beni?
Yok be amca, tanıyamadım ya.
Hani böyle rüyalara falan girerim ben.
Vallahi benim rüyaya girdiysen çoktan aradan çıkarmışımdır ben seni.
Anne, Bana yemek koysana ya.
Ha? Ne oldu senin ayağına?
Ne oldu anne benim ayağıma?
Ayağına ne oldu senin çocuğun?
Yok anne benim ayağımda.
Kalk kendin koy o zaman yemeğini.
Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin? Bak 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 saçına başına maşalar yaptım süslere bak, kusura bakma ama mala dönmüşsün. Ay canım dur, başka tarafa döneyim o zaman.
Ben de size bir itirafta bulunayım ya. Rıfat.
Evet dayı.
Senin çok beğendiğin bir tane kız vardı ya.
Evet.
İşte ben ona...
Yok ama.
Gel buraya gel. Seni öpeceğim. gel.
Ay, hoş geldin.
Mua, mua.
Hoş geldin.
Duyduk ki sen karantinadaymışsın. Dedik biz seni ziyarete gelelim o.
Ondan sonra da tükürdü.
Tükürdü.
Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi.
Deniz erkek değil miymiş lan?
Ne oldu senin ayağına?
Ne oldu anne benim ayağıma?
Ayağına ne oldu senin çocuğun?
Yok anne benim ayağımda.
Kalk kendin koy o zaman yemeğini.
Gözler eli gözler aynı annesi.
Şey babasına da geç.
He.
Babasına da benzet.
Babası. Bu, bu babaya bak, aynı babasının boyunda.
Ben insanları birleştiriyorum işte. Dedim ya, Eros'um dedim, Eros. Siz neyle dinliyorsunuz ya?
Metin, ne iş yapıyormuş lan bu? Pezevenk var.
Ya anneni istemeye gittiğimiz gün maç vardı. Gitmedim, arkadaşı yolladım. Ya nikaha gideceğiz. Annenle nikahımız var. O gün maç var. Gitmedim, arkadaşı yolladım. Yahu senin yaptığımız gece maç vardı.
Oha!
Tır şoförü mü oldun kız sonunda? <laughs> Vallahi yakışmış sana, helal olsun ha tır şoförü.
Hocam astronot oldum ben.
Ayşen Hanım, ben de göt oldum şu anda.
Senin nasıl geçiyor korona günlerin?
Vallahi abi havada asılı kalıyormuş diye duydum. Benlik bir şey yok yani herhalde.
Ben yedi sene yaptım askerliği. Askere gittim, iki çocuğum vardı, döndüm altı çocuk olmuş.
Hadi oyna.
Başım ağrıdı.
Başı ağrıyormuş. Bravo. Sussana lan! Başı ağrımış.
Üstünü çıkarsana ya, rahatla biraz.
Ya ben ömrüm boyunca bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Montunu çıkar dedim gerizekalı.
Ya şu aileye bak, iyi kötü bir ortalamamız var. Bu ne?
Baba, Emrecan çok iyi biri.
Şu tiple iyi olmaktan başka çaresi yok ki.
Sevgili Güllük, abim Eren tam bir mal. İşten ayrılıp tazminat alacakmış. Çok parası olacağını sanıyor. Ona gerçeği söylemedim, kendi yaşayıp öğrenmeli. Bu çocuk bu minibüse binecek. Arkalara doğru yanaşanın boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya.
Ya sen hangi boşluğu dolduracaksın ya?
Gazı var, gazı var bunun. Gazı var. Hadi anneannem. Bak, gazı var. Ben biliyorum. Ee, gazı çıktı, niye susmuyor bu?
Gazı ben çıkarttım.
Yavrum bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Bin kişi olduysa bu turnike olmuş zaten.
Ne yapıyorsunuz siz iş yerinde, böyle flörtleşme falan bir şey oluyor mu? Şu dosyaları alırken öyle bir dikiz yapmalar falan, çatala bakmalar ha?
Hayatımda kimseye mesai saatleri içinde sarkmam.
Dışında?
Dışında da affetmem.
Ben modern bir baba falan olamam.
Öyle mi Salih?
Öyle.
Eğer kızımız senin yüzünden gizlice Fransalara gidip çoluk çocuğa karışırsa ve torunum bana je vous prie madame, je qui résout papier avant de partir ou bien vous êtes française deyip baba tarafını daha çok severse ben de bir dakika burada durmam Salih. Kayınvalide, çocuğun üstünü ört o zaman, üşür o.
Üşümez yok.
Üşür.
Üşümez.
Üşür o. Sen mi bileceksin ben mi?
Teyzeciğim ben çocuk doktoruyum.
Çocuk hasta mı?
Yok.
Tamam işte.
Ben esmer sevmem. Şu tipe bak ya.
Ne var oğlum tipimde?
Ya ne? Bir şey yok canım. Rabbim ömrü uzun olsun diye parlaklığını kısmış.
Nasıl söylenir bu? Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Onlar senin gerçek anan baban değil.
Ya bir şey soracağım ya. Bir şey. Benim gerçek annem babam kim?
Ah Ferdi ya. Senin gerçek annen baban yok. Sen onun bunun çocuğusun. Oğlum.
Bizim soyumuzda, sülalemizde, örfümüzde, adetimizde küpe var mı?
Bizim soyadımız ne?
Küpeli.
Moda işte baba, moda takıyoruz ya.
Ulan soyadımız Tangalı olsa tanga mı yiyeceğiz?
Ben bir şekil yapmıyorum ha, yapıyorum şekil oluyor.
Hadi gidelim.
Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Hadi bir yürü git.
Sen şimdi kesin yok mu diyorsun?
Tabii git.
La ben zaten sana ne bakacağım la? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil la.
O zaman bize iki Nisan iki bin on sekiz gece ikide Ercan Usta'dan gelen aşkım yarın karını atlat bende kal sana sürprizlerim var mesajını ve üç Nisan iki bin on sekiz akşamı halı sahada Mehmet'in ayağını kırması sebebiyle geceyi hastanede geçirmek zorunda kalma rezaletini anlatmak ister misin?
Göz gözü görmüyor hep pus.
Issız adaymış. Oğlum bu adaya her gün ünlü geliyor lan. Ünlü akını var lan bu adaya.
Ünlü akını mı var?
Evet.
Aa! Adriana Lima'nın ne işi var lan burada?
Hani lan nerede?
Ben de onu diyorum. Ne işi var burada mal?
Hold up.
Üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi babam ölüyor. Ben videoyu kapatıyorum. Her like bir Fatiha. Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Hayatım erotik shop işletiyorum ben. Erotik shop.
Ee, ne üzerine oğlum dükkan?
Nalburum ben. Nalburum. Ali abi.
Nereden tanışıyorsunuz oğlum?
Ne- nereden tanışacağız? Şeyden tanışıyoruz baba biz. Benim dükkana gelmiştin yani.
Yok artık Mete.
Abi ben senin dükkana niye geleyim? Oğlum geldin dübel falan aldın yani. Lan onun adı dübel miydi?
Bana bana gel kaçma güzel.
Pisi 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 pisi.
Ya.
Ah, Mırçın ayol.
Çok oyuncu maşallah. Kısırlaştırdınız mı bunu?
Ya incileri hep toplayacağız, yok. Meyveler yok. Babam da kıllandı. Ulan dedi hayvan mı dadandı acaba bu bahçeye dedi. Bir tane kapan kurdu. Sabah bir kalktık biz kapana sıkışmış.
Hayır.
Yok Safa.
Reis şut hangisiydi ya?
Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle?
Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor on iki sıfır oldu da.
Ablan gelince sen böyle yalandan birkaç itirafta bulunacaksın bize. Biz de sana kızmayacağız. Ablan da eteğindeki taşları dökecek.
Ne gibi itiraflar?
Ne bileyim işte bahis oynuyorum falan de.
Vallahi iki gündür oynamıyorum ya.
Ama kızım elli altmış neyse de doksan çok. Çok.
Yükseliyorsun bu kadar.
Yükseldim çok.
Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti nokta com'dan mı buluyorsun?
Annemler böyle sürekli bizi bir yere mi bırakacaklar peki?
Kim?
Annemler.
Anne mi? Bu kelime bana hiç tanıdık gelmiyor ya.
Oho, sen sizinkileri unutmuşsun bile.
Bizi unutanı biz çoktan silmişizdir toprağım.
Oo.